Bugün Arda bana makyaj yapmayı öğretecek.
Ben öncelikle bununla başlıyorum.
Koklayabilir miyim?
Lütfen. Aa, senin gözlerini çekmeyi unuttuk.
Oo, çok fena.
Emin ederim kız.
Oh!
<laughs> Ben. Ay kız kıpkırmızı oldu. İyi misin? Bella Hadid'e bak. Esglam'in ışıltıları var. Bunu kullandık. Aynı zamanda bizim Esglam'in takma kirpiklerinden taktık. Şöyle Esglam'in B B kremlerinden light olanı kullanacağım. Göz altına ters üçgen yapıyorum. Yani gelelim fondötenin faydalarına. İçin yine Esglam'in kontür stick'ini kullanacağım.
Aa, yapısı çok güzel. Yok gibi.
Yine Esglam'in inanılmaz bir baking pudrası var. Göz altı çok güzel blurluyor. Lay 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 lay. Göz altına bakar mısın?
Gerçekten efekt şu an.
Yalnız ölmezsin. Dur söyleyemedim. <laughs> Yapar mısın bir kızım?